Seyri sülûğümüzü en güzel şekilde tamamlamaya bize ikram eyle.
Amin.
Zikirlerimize kolaylık ver ya Rabbi.
Amin.
Seni zikrederken zevk alanlardan olmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Vazifelerimizde başarılar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Dostluğuna nasıl ya Rabbi tabi olmamız gerekiyorsa, nasıl yollarına yürümemiz gerekiyorsa tamamını ikram eyle.
Amin.
İhsan eyle Rabbi.
Amin.
Yüzünü güldürmeyi nasip eyle.
Amin.
Bütün kardeşlerimize birlik, beraberlik, hakiki kardeşlikler nasip eyle.
Amin.
Bütün Müslümanlara nasip eyle.
Amin.
Örnek Müslüman olmayı hepimize ikram eyle.
Amin.
Önder Müslüman olmayı hepimize nasip eyle.
Amin.
Bu yolda güzel gayret nasip eyle.
Amin.
Nefsimize uyup da zikirden uzak durmaktan bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Şeytana uyup da yanlış şeylere kulak vermekten bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rab, dünyaya dalıp da ahireti unutmaktan bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Allah demekten, sıkılmaktan bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Gaflete düşüp de ne yaptığını bilmeyen bir şey olmaktan bizi muhafaza eyle.
Amin.
Sevdiklerini sevmeyi nasip eyle.
Amin.
Sevmediklerini uzak eyle.
Amin.
Sevmediklerini alkışlamaktan hepimizi muhafaza eyle.
Amin.
Sevmediklerine kendimizi, evlatlarımızı yönlendirmekten hepimizi muhafaza eyle.
Amin.
Ya Rabbi anlamadan, bilmeden, ne yaptığını bilmeden evlatlarını yanlışa sürüklemekten, gençleri yanlışa sürüklemekten her birimizi muhafaza eyle.
Amin.
Hayır ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi küfürden bıktık ya Rabbi. Zulümden bıktık ya Rabbi. İslam nurunu Türkiye'mizde ve tüm dünyada nasip eyle.
Amin.
Bu yolda bizlere güzel çalışma nasip eyle.
Amin.
Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Kafirlerin çizmesi altında ezen Müslümanlara acil yardım eyle.
Amin.
Müslümanlara yüzünü güldür ya Rabbi.
Amin.
En güzel ikram eyle.
Amin.
İhsan eyle Rabbi.
Amin.
Dünyada ahirette hepimize başarılar nasip eyle.
Amin.
Burada toplandığımız gibi yarın ahirette Peygamberimiz sancağı altında toplamaya nasip eyle.
Amin.
Peygamberlerle beraber toplamaya nasip eyle.
Amin.
Dostlarınla beraber toplamaya nasip eyle.
Amin.
Mahcup olmaktan, mahcup kalmaktan, rezil rüsvay olmaktan hepimizi muhafaza eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Evlat.